Evet arkadaşlar, Belçika on dörtlü marka tabancamızın e, zımparası, tesviyesi, kumlaması yapıldı. Gördüğünüz gibi şimdi kaplama bölümüne gidiyoruz. Gel bakalım. Evet, burada kaplama bölümünde e, burada ayarlı bir redresörümüz var. Kaplama beyaz krom, siyah krom hepsi mevcut. Burada da gördüğünüz gibi polisajımız var. Dönerse kamera görecek. Burada polisaj motorumuz var. Burada zımparamız var. Burada tekrar bir tesviyeleme, burada kurutma. Burada da yağ alma, temizleme, siyah krom ve beyaz krom hepsi var. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi silahı tesviyesini yaptık. Her şey bitti, kumlaması bitti. Şimdi burada bir temizlik işlemlerine sırayla geçiyoruz. Önce buraya aldık. Bu şekilde bir dakika. Kamera netlerse. Şimdi burada ayarlı redresörümüzden açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi buradan bakın, gel buraya kamera göster. Yapılan işlem. Bakın. Bu şekilde silahımızı temizliyoruz. Videoyu izlemeye devam edin. Sırayla göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi silahımızın üzerindeki yağ, pisliği aldık. Şimdi bir tane daha ikinci temizlik işlemine buraya koyuyoruz. Burada bir ısımıza ısı ölçerle bakıyoruz. Gerekli. Gerekli, evet gelmiş. Şimdi içine atarak da buradaki sıcaklığa bakıyoruz. Bu şekilde bir sürede bunun içinde bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, parçamızı tekrar buradan çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu silahımız. Pırıl pırıl oldu. Tekrar burada özel ilaçlara batıraraktan bu şekilde özel ilaçlara batıraraktan silahımızı kaplamaya hazır etmiş olduk. Burada da gördüğünüz gibi gösterebilirsin. Bir sakınca yok. Burada da silahımızı siyah krom kazanına bakın. Bu şekilde şimdi siyah krom kazanına atacağım ve bekleteceğim. Kazanımızın tekrar ısısını ölçüyoruz. Son bir baktık. Gelmiştir ısısı. İstediğimiz ısıya ulaşmıştır. Ve burada bak gösterebilirsin beni. Tekrar burada redresörümüzle tekrar göster içindeki fokurdamayı.
Silahımızı şu anda siyah krom kaplama işlemine almış bulunmaktayız arkadaşlar. Devam edin. Son çıkartırken de sizlere göstereceğim inşallah. Merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz tekrar. Gel yaklaş kamera. Evet, şimdi durduruyorum burada artık. Evet. İşlem bitti. Bakın şimdi e, gördüğünüz gibi burası sıcak. Öyle kolayına çıkmıyor. Kaplama işlemi ee, burada tornavida yardımıyla tabancamızı çıkarttık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde çıkmış durumda. Ee, burada bekleterekten özel birkaç dakika. Evet, silahımız siyah krom kaplanmış durumdadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siyah krom kaplanmış durumdadır. Videolarımı izlemeye, takip etmeye devam edin. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler. Arkadaşlar abone olalım lütfen. Teşekkürler.